Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin eminim çok sevdiği kısır tarifini kendimce yorumlamaya çalışacağım. Bunun için gerekli malzemelerim kısırlık bulgurum, iki yemek kaşığı benim kendi yaptığım domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, bir tane soğan, iki üç diş sarımsak, dereotu, maydanoz ve domates. Baharat olarak da sumak, karabiber, kimyon ve nane kullanacağım. Ee, öncelikle bulgurumu ıslattıktan ıslatacağım ve daha sonra malzemelerimi birlikte doğrayacağız arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç su bardağı bulgurumu üzerine sıcak suyumu gezdiriyorum arkadaşlar. Önce bunu dem- demlendireceğim. Bu demlenirken ben diğer malzemelerini doğrama işlemi yapacağım. Bu kadarlık su yeter. Ben bunu bir tepsiyle üzerini kapatacağım ve şişmesi için, demlenmesi için bekleyeceğim. Diğer taraftan arkadaşlar, ben soğanını kavurarak yapıyorum. Bir tane orta boy soğanımı küp küp doğrayacağım ve e, yarım su bardağından bir parmak fazla zeytinyağlı kavurup salça ilave edeceğim. Evet, başlıyorum yapmaya. Evet, burada ayıkladığım üç tane sarımsağımı da küçük küçük soğanımın üzerine ekleyeceğim. Arkadaşlar bu sarımsağı çiğden de koyabilirsiniz ama ben soğanla kavurduğum zaman o e, sosun içine sarımsağın e, aroması daha güzel karışıyor. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum ama dediğim gibi siz çiğden de yoğurma aşamasında koyabilirsiniz.
Evet. E, zeytinyağı kullanıyorum. Yarım su bardağından bir parmak e, fazla zeytinyağımı da koyup ocağıma alacağım ve soğanlarımı kavurmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, ocağımı aldım. Tencere kapağını kapatıyorum ve e, yumuşadığı zaman salçam ve kırmızı biberimi ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, soğanım ve sarımsağım ocağımda kavrulmaya başladı. O olurken ben de bir taraftan e, diğer malzemelerimi doğrayacağım. E, ben domatesin kabuklarını soyuyorum. E, siz tabii soymadan da yapabilirsiniz. Evet, bunları şimdi küp küp doğruyorum. Bazı yörelerde kısıra domates koymuyorlar. Ben Antalya'da yaptığım, yediğim tüm her yerde biz kısıra domates koyuyoruz. Şu anda çok domates mevsimi değil fakat domates mevsiminde yayla domatesi kırmızılığını daha da arttırdığını size söyleyebilirim. Evet, ikinci domatesimi de ekliyorum. Evet, doğradıklarımın hepsini bir kabıma alıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada soğanımız kavrulmuş. Şimdi salçalarımı ekleme zamanı geldi. Burada iki yemek kaşığı domates salçam vardı. Onu ekliyorum. iki yemek kaşığı da biber salçam vardı. Onu ekliyorum.
Biraz da bunlarla kavurduktan sonra bu soğanın soğumasını bekleyeceğim. Ben bu soğan soğurken kalan yeşilliklerimi doğramaya devam edeceğim. Evet, şimdi soğanla sarımsağın içine e, salçalarını da koydum. O soğurken ben de yeşilliklerimi doğramaya devam ediyorum. Arkadaşlar bunun içine taze soğan da yakışır. Ama benim evdeki e, çocuklarım <laughs> maalesef taze soğan sevmediği için ben içine eklemeyeceğim. Ama siz içine biber, taze soğan da ekleyebilirsiniz. Evet, bunu da kabıma alıyorum. Evet. Şimdi limonumu sıkacağım. Ben ilk etapta bir tane limon sıkacağım. Tadına bakacağız. Eğer limonumuz az gelirse tekrar ilave yapabiliriz. Evet, limonumuz da hazır. Şimdi tüm malzemeleri birleştirme zamanı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısırlık bulgurum suyunu çekmiş. Şimdi e, soğan ve sarımsağımı kavurmuştum kırmızı biber ve salçayla. Onu bu karışımın üzerine ekliyorum. Evet, bu aşamada nane, isot, kimyon ve karabiberimi de ekliyorum. Ve her tarafı denk gelecek şekilde karıştırıyorum. İlk sıcaklığı çıkıncaya kadar kaşıkla karıştıracağım arkadaşlar. Daha sonra elimle yoğuracağım.
Ben hiç tuz ilave etmedim. Çünkü benim salçalarım tuzlu olduğu için ilave etmedim. Ama lütfen siz salçanızın durumuna göre tuz ayarınızı yapınız. Çünkü dediğim gibi benimki salçalarım ev salçası olduğu için herhangi bir e, tuz eklemedim. Evet, şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu aşamada bir tane sıktığım limonumu da döküyorum. Evet, elimle yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bulgurum iyice soğanları ve salçaları içine alacak şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi biber salçası bu kısırın olmazsa olmazı. Hemen bulgurun rengini nasıl da değiştirdi gördüğünüz gibi. Domatesi en son ekleyeceğim. Bu aşamada yeşilliğim, maydanoz ve dereotumu ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Evet, yeşilliklerim karıştı. Şimdi iki tane doğradığım domatesimi de ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, kısırımız servise hazırdır. Marul ve turşu eşliğinde tüketebilirsiniz. Ee, ve üzerine olmazsa olmaz nar ekşimizi gezdiriyoruz. Hepinize afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.